Yapamam. kırk kırk sekiz saat içerisinde nasıl, nasıl çıkaracağım o malları şehirden? kırk sekiz saat çok az. İmk- imkanı yok ki bu kadar kısa süre içerisinde çıkaramam o malları.
Yapacaksın.
Kime neyi çıkaramıyorsun bu kadar kısa zamanda? Neyi çıkaramıyorsun?
Sen karışma ya işime. Sana ne?
Ne dolanıyorsun lan dolap beygiri gibi? Derdin neyse söyle. Ne halt yedin Ozan?
Ben yemedim, sen yedin. Her şeye o kadar çok burnunu soktun ki senin yüzünden bir sürü hata yaptım. Benden şüpheleniyorlar şu an, gözün aydın.
Sen salaksan ben ne yapayım oğlum?
Anne, <laughs> anne, anne.
Ne anne anne ne anne ne? Ne olmuş oğlum şüphelendilerse ne olmuş?
Şüpheleniyorlarsa ne olmuş mu? Şaka mısın sen ya? Ha? Benden ne istiyorlar biliyor musun şu an? Yapamayacağımdan emin oldukları bir iş istiyorlar. Peki neden istiyorlar biliyor musun? Çünkü beni denemek istiyorlar. Peki beni neden denemek istiyorlar biliyor musun? Senin saçma sapan oyunların yüzünden.
Oğlum bak, salaklığının faturasını bana kesemezsin tamam?
Benim bütün planlarımı sen bozdun. Önce Sare'yi ortaya çıkardın. Sonra saçma sapan Gökçe'yi kaçırdın. Tüm bunlar adamların gözünde bir aptal yaptı beni. Bana güvenmiyorlar artık, anladın mı?
Ne olmuş lan güvenmiyorlarsa? Ne olmuş?
Bu ne rahatlık ya? Anne sen unuttun mu bu adamların nasıl adamlar olduğunu? Ha? Hatırlıyorsun değil mi? Ha, iyi hatırla, hatırla.
Hatırlıyorum tabii.
Çünkü mesele ciddi, mesele ölüm kalım meselesi. Benim canımla oynuyorsun şu an.
Bak, herkes kendi kararının bedelini kendi öder. Kimseyi suçlama. Demirden korkuyorsan trene binmeyeceksin yavrum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.